Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi araştırmacı gazeteci Süleyman Duran bugün Hatay ili Samandağ ilçesi Yaylıca Mahallesi Muhtarı Ali Aslan ile mahalleye dönüşen beldenin sorunları hakkında röportaj yapacağız. Muhtarlığınız hayırlı olsun efendim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kaç dönemdir muhtarsınız efendim?
Efendim 4 dönem muhtarım ben.
4 dönem muhtarsınız.
Evet.
Beldeyken hangi mahalle muhtarıydınız efendim?
Beldeyken Atatürk Mahallesi muhtarıydım.
Evet.
2, 3 devre.
3 devre Atatürk Mahallesi'nde muhtarlık yaptınız.
Evet.
Şimdi de belde kapandı.
Şu anda belde kapandı. Şu anda tüm mahallenin muhtarıyım yani.
Evet, tüm mahalle tek mahalleye dönüştü sayın izleyiciler.
Evet.
İki mahalle yan
Yani bizim esas köy şeyimiz daha iyi oluyor. Yani Yaylıca köyü deme şeyimiz geliyor.
köy olmasını mı istiyoruz muhtarım?
Yani köy olsaydı biz avantajlarımız daha iyi olacağına inanıyorum ben.
Yani köy olsaydı içme suyu parasını siz toplayacaktınız değil mi efendim?
Tabii şimdi şöyle bir şey, köy hizmetlerinden özel idare vardı, köy hizmetleri vardı, ne bileyim daim bayındırlık vardı, devlet su işlerinden yararlanırdık. Ne bileyim şöyle bir şey demiştim ben, köy muhtarı olsaydım bir ara şeye gitmiştim. Devlet dairelerine ilk muhtar oturduğum zaman şunu dedim ya ben bir şeyler yapmak istiyorum.
Evet.
Şimdi devlet dairelerine gittiğim zaman kurumlarda şunu dediler, ya dediler ki sen mahalle muhtarısın. Köy muhtarı olsaydın sana köy odası, misafirlik odası, muhtarlık odası, köy marası, köy hazinesi, ne bileyim yollarını şey yapma. O anda parka taşı yoktu.
Evet.
Çimento verdik sokaklarına, beton dökerdin, yol yapardık sana, köprü yapardık, su getirirdin. Yani avantajlar çoktu bence şimdiye nazaren. Ben şansıma hiçbir zaman köy muhtarı olmadım da hep mahalle muhtarı oldum.
Evet sayın izleyiciler, muhtar arkadaşı tebrik ediyorum. Ali Aslan abimizi çok güzel ifade etti mahalle muhtarlarının sorunlarını. Çünkü mahalle muhtarının sayın izleyiciler ne bir maddi geliri var, ne personeli var, ne ekipmanı var. Doğru mu efendim? Hiçbir şey yok.
Efendim doğru. Şunu diyecektim. Daha önce şunu demiştim. Yani köy muhtarı olsaydı yani çok şeyden yararlanırdık. Bu o şey olmadı. Mahalle muhtarı olarak bana dediler ki sen mahalle muhtarısın. İstihkakını belediye alıyor.
Evet, aynen öyle.
Onun için vay be şanssız dönemde muhtar oldum dedim. Yani köy muhtarında daha avantajlı, daha güzel şeyler yapmayı düşünüyordum.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Bunu size şey yapayım. Bilmem benden daha iyi örnek olan muhtarlar da olabilir.
Ben iki tane muhtar vardı bu beldede. Bir belediye başkanı. Ben evimde otururum böyle. Kafamda ev ev, sokak sokak, cadde cadde. Şunu yaparım kafamda. Girerim ev ev, sokak sokak, cadde cadde. Kim burs ister, kim kurs ister, kim dershane ister, kim dul, kim yetim, kim zeka seviyesi düşük, kim spor ister, kim yardım ister, kim iş ister, kim sigorta ister ve ev ev gezip iki mahallenin evlerini gezerdim ve ben bunları yapıyorum. Belki 50 öğrenciye, belki değil kesin 50 öğrenciye burs almışım. Nereden diyeceksiniz?
Evet.
Şunu ben şöyle bir hedef koydum. Şirket şirket, dernek dernek gezip fakir çocuklarımıza burs almaya çalıştım. Belki 100 öğrenciye mesela şeyin dışında, buranın dışındaki olan öğrencilere herhangi Muğla'da, İzmir'de, bilmem çeşitli yerlerde buradan dernekler kanalıyla oradaki köylerimizin, öğrencilerimizin burs vermelerine yani yardımcı da oldum.
Evet. Evet.
Bu şekilde Yaylıca'da kurs senelerdir ben her yazda ilan yaparım. İlanlar asarım. Bilgisayar kursu, İngilizce kursu, saz kursu, tiyatro kursu, yüzme, jimnastik, basketbol bunları %100. 3 tane, 4 tane belediye başkanı oturdu ve bir kurs veremediler yani gençlere.
Evet, yani belediye başkanından daha sosyal bir faaliyet yürüttüğünü belirtiyor muhtar arkadaşım.
Evet. Basketbol potaları, il spor müdürlüğünden tenis masalarını ben getirdim. Hiçbir belediye başkanı. 3 devre, 3, 4, 3 tane başkan basketbol potalarını getirdim. Hala evimin önünde çürüyecek yer bulamadılar.
Burada mı duruyor şimdi?
Şimdi hala duruyor burada.
Onlar resmi çekelim efendim.
Onun için yani bence yapılacak çok şey var fakat tabii maddi imkan yok. Belediye başkan adayıydım ben. Tek adaydım bundan önceki. Fakat burada adaydım fakat mahkumiyetim çıktı.
Burada. Burada mı? Evet.
Bir ay kala mahkumiyetim çıktı. Memnu Hakları İdaresi karar almadığımdan dolayı başkan adaylığından düştüm. Olamadım. Yani artık kimin şansına bu halkımızın daha hizmet edeceğini ben muhtarlıkta şunu diyordum. Muhtarlığın aylığı yok.
Evet.
Geliri yok.
Aylığı yok, aylık ödenek veriliyor.
Şunu diyordum. Belediye başkanının mesela ben muhtarım. Aylığım olmadığı halde ben bir kanatla bir şeyler yapıyorum bu gençlere, köylülerimize. Fakat başkan olsam ben 10 tane kanadım olurdu halk için.
Değil mi efendim? Evet.
Tabii. Çünkü belediye başkanının geçim derdi yok, para derdi yok, sağlık derdi yok, eleman derdi yok, makine derdi yok, telefon derdi yok ve yemek derdi yok.
Hepsi var.
Bunlar olduktan sonra neler yapılmaz bana göre?
Her şey yapılır.
Fakat olur. Yani ben şunu diyorum, tabii siyasi olarak giriyorum. Benim yanımda siyaset bilimdir, insanlığa hizmettir.
Atana rahmet. Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani ben şunları ne için yaptım? Siyasetin halka hizmet ettiğini göstermek için. Siyaset en kutsal şeydir. Fakat kirletmişlerdir siyaseti. Bana göre.
Evet.
Herkese göre yani bu herkes görüyor bunu. Yani demek istediğim, inanır mısınız insanlar istedikten sonra muhtar olsun, belediye başkanı olsun yapılacak çok şey var. Parasız yapılacak çok şeyler var.
Evet, insanlara hizmet için. Sayın izleyiciler, araştırmacı gazeteci olarak Türkiye'nin en ücra köşelerinde röportaj yaptık. İzmir Karaburun'a da gittik, Elazığ Karagöçen'e da gittik. Ancak işte böyle gördüğünüz gibi siyaset bilimdir diyen bir muhtar arkadaşımızla röportaj yapıyoruz. Kendisine tebrik ediyorum. Güzel bir kendisini geliştirmiş bir arkadaşımız. Muhtarların genel sorunlarını da güzel bir izah etti. Çünkü mahalle muhtarlığının hiçbir şeyi yok. Doğru mu efendim?
Tabii hiçbir geliri yok.
Evet. Keşke diyor yani belediye başkanı adayı olmak istemiş. O zaman da zaten tüm şehir yasasıyla beldeler kapatıldı. Doğru mu efendim?
Evet.
Evet. O şeyde elinden alınmış zaten bir ufak bir mahkumiyet şeyi çıktığını belirtti. Değil mi efendim?
Evet.
Önüne engel çıkmış.
Yani memnu hakların irası kararı olmadan da.
Kaldırılmasaydı. Evet. Evet. Evet muhtarım, altyapısı kanalizasyon yapılmış buranın.
Şimdi burada yapılan bir kanalizasyon yapıldı da fakat istenilen şekilde değil. Ben bunu açıklayayım.
Tamamını kapsıyor mu Yaylıca'nın?
Yok, %50'sini kapsamış.
Evet.
%50'sini kapsamış, %50'si duruyor.
Duruyor.
Ben geldikten sonra 5-6 tane dilekçe verdim Yaylıca için. Bir, bizde bir dere var temizlenmesi için.
Evet.
İki, kanalizasyonumuzun bitirilmesi için.
Evet.
Üçüncü, su kanalizasyonumuz şeye dökülüyor, dereye dökülüyor.
Hangi dereye?
Bizim Yaylıca Deresi diyelim buna.
Yaylıca deresine dökülüyor. Yani arıtması yok.
Yaylıca Deresi'nden Karaçay çayına dökülüyor.
Evet, çok yazık.
Yani bir böyle bir kirlilik. Bizden Fidanlı köyünden Karaçay çayına dökülüyor ve bir sürü kirlilik yapıyor.
Evet.
Çevrede yazın insan o çevresinde olan, derenin çevresinde oturan insanlarımız kokudan duramıyor.
Duramıyor. Evet. Sayın izleyiciler, mutlaka arıtma yapılmasını istiyoruz biz. Doğru mu efendim?
Arıtma yapılması bir, ikincisi bu bizim kanalizasyon suyumuzun bitirilip Fidanlı şeyine hattına bağlanması. Çünkü Fidanlı, Ozonbağ, diğer göller Asi Nehri'ne kadar şey yapılmıştır.
Bağlanmış.
Bağlanmıştır. Yani o uzaklaşmıştır. İnsanlar artık orada bir arıtma yapılması gerek genel olarak. Fakat şu anda bizim derede ve kanalizasyon sularımız derede akıyor.
Dereye akıyor. Dereden de vatandaş.
Evet. Köyün ortasındaki derede yani.
Evet, vatandaşlarımız bahçesini, bağını suluyor. Artı hayvanlar sulanıyor değil mi efendim?
Tabii tabii.
Yani insan sağlığına zarar veriyor. Sivrisinek oluşmasına neden oluyor. Şu pis koku yayıyor.
Evet.
Mutlaka buranın kanalizasyonunda Asi Nehri'ne bağlanmasını istiyoruz değil mi efendim?
Evet.
Evet. Evet, emekli misiniz muhtarım?
Ben emekliyim.
Emeklisiniz. İşte muhtarlara dediğiniz aylık verilmiyor. Aylık ödenek veriliyor. Zaten siz dediniz ki bu gazeteyi de hiç görmedim daha önce.
Evet.
İnternete girseydiniz görürdünüz. Muhtarların aylık ödeneklerinin yükseltilmesi için çok mücadele ettim. Geçen Gaziantep Nizip'te Mehmet Obası muhtarı Abdullah abi, Allah ya razı olsun yeğenim dedi sizden dedi. Yani evet, buyurun.
Şunu belirteyim. Ben 7 çocuk babasıyım.
Evet.
7 çocuğu ben liseyi bitirttirdim. Üniversiteye 2 tanesi gitmedi. 2 tane lisede şu anda 3 tanesi üniversiteyi bitirdi.
Evet.
Üniversiteyi.
Çok güzel.
Bir oğlum psikolog, bir tane harita kadastro, bir kızım şey okuyor. Fizik tedavi.
Nerede okuyor efendim?
İstanbul'da Bilim Üniversitesi'nde.
İstanbul'da da izleyebilir. İşte Google, internete atıyoruz orada. Kızım ben internetteyim diyebilirsiniz.
Şimdi şunu demek istiyorum. Yani biz emekliyiz ama emekli aylığıyla şu anda verilen aylık, muhtar aylığı, ya inanır mısınız şu anda büyük şehir olduğu için Samandağ'ına git kanalizasyon için, bilmem içme suyu için, telefon et, bilmem Samandağ Belediyesi'ne, yani verilen aylık bile yol kira benzine yetmez.
Evet. Değil mi efendim? Evet, biz de zaten onu sizin bu cümlenizi kullanarak muhtarların aylık ödeneklerinin yükseltilmesini %100 arttı biliyorsunuz.
Evet.
2014 Ocak ayında. Daha önce daha düşüktü. Doğru mu efendim?
Tabii tabii daha
SSK primleri de muhtarların yatırılmadığı için muhtarlar çok zor durumda.
ben 30 lirayla başladım.
Değil mi efendim?
30 TL ile başladım.
Evet. Evet sayın izleyiciler, işte görüyorsunuz donanımlı bir muhtarla röportaj yaptık.
Şimdi
Sorunumuz var mı başka efendim?
siz sorarsanız, siz sormasanız ben bazı şeyleri açıklayacağım.
Şu kapıyı kapatır mısın Nermin Hanım?
Yani mesela bizim burada da başka sorunlar da var.
Buyurun efendim.
Mesela
Ne sorun var abi?
<clears throat> yani su sorunumuz var.
İçme suyunda mı sorun var?
İçme suyu mesela bizde imece usulüyle getirmiş bir su var dağlardan, olmasaydı.
Cazibeli mi geliyor?
He?
Cazibeli mi geliyor kendiliğinden?
Kendiliğinden geliyor da yani imece usulüyle.
Evet.
O su olmasaydı her mahalleye bir gün bırakılıyor. Yani her mahalleye belki haftada bir gün gidebilirdi. Yani şu anda ondan dolayı su sıkıntımız da var.
Hat suya müracaat ettiniz mi efendim?
Müracaat işte demin söylemiştim. 6 tane dilekçe verdim. Bir, derenin ıslahı.
Islahı.
İkincisi kanalizasyonun fidanlıya bağlanması.
Evet.
Kanalizasyonumuzun
Cem.
Evet.
Kanalizasyonumuzun bitirilmesi. Bunun yanında şebekemizin, su şebekemizin 35 yıldır
Asbest boru mu efendim?
asbest boru değil, plastik boru da belediye başkanımız, ikinci devre belediye başkanımız içme suyumuzu telekom hattında koymuş.
Evet. Evet.
Orada telekom şey yapıldığı zaman, eşildiği zaman bir sürü yara alıyor ve suyumuz sağlıklı gelmiyor.
Evet.
Bunun yanında bir de suyumuz var. Deraş'tan bir Karaçay Barajı olacak.
Evet.
Bize DAP'ımıza kadar bir hat çekecekler. Hat mahallenin ortasında. Ben dilekçe verdim. Mahallenin en üst noktasına deponun yapılmasını, suyun çekilmesini istedim. <clears throat> Şebekenin değişmesini, bir elektrik bakımın 2015'te elektrik bakımının yapılmasını, çünkü çok elektrik aksamalar oluyor.
Evet.
Her günde mutlaka 3-4 defa elektrik kesiliyor. Bazen 1-2 gün gelmiyor. Bu aksaklıklar var. Bir de şey var. Öğrencilerimizin taşımalı eğitimden faydalanmadı.
Neden faydalanmadı?
Bir sürü mahalle, bir sürü mahalle şöyle bir şey, belde şeyin içinde, ilçenin içindeki okullara gidenler faydalandı.
Taşımalı eğitim yok mu şimdi burada?
İlçeden Antakya'ya giden öğrencilerimiz faydalanmadı. 18 defa ben milli eğitime gitmişim bu yazdan şimdiye kadar ve dilekçemi de verdim.
Evet.
Dilekçemin de şunu dediler, sizde kooperatif var. Kooperatifin yarım saatte kalktığını getin ispatlayın Ulaştırma Müdürlüğü'nden, Belediye Ulaştırma şeyinden, başkanlığından ve onu da getirdim. 35-40 dakika 15 gündür vermişim dilekçeyi, hala haber alamadım.
Evet. Yani öğrenci.
Sadece bunlar kim faydalanacak?
Öğrenci.
Okulu olmayan, Samandağ'da aynı okulu olmayan, Antakya'da okuyup da Samandağ'da olmayan okullar ondan faydalanacak söylediler. Fakat sizde kooperatif var dediler, faydalandıramadılar. Yani bu bir büyük eşitsizliktir. Komşumuzun çocuğunu bedavaya alacaksın. Benim köylümün çocuğunu, öğrencisini parayla alacaksın.
Evet.
Kooperatif var, kooperatif bedavaya mı alıyor?
Bedava yok. Bedava yok.
Parayla.
Evet.
Ondan sonra kooperatif aldığı zaman 5 kilometre uzakta bırakıyor bu kış döneminde.
Değil mi?
5 kilometre dönüşte yağmur, gidişte yağmur. Yani bunu Milli Eğitim Bakanı düşünmesi lazımdı. Yani eşitsiz bir uygulamadır diyeceğim.
Evet, eşitsizliğin kaldırılmasını istiyor Milli Eğitim'de sayın izleyiciler, öğrenci, muhtar arkadaşımız birkaç yerde de aynı sorunla karşılaştık.
Evet.
Biz bu yani ilçede olmayan okullar, okul olmadığı için Antakya merkeze veyahut da işte Defne başka ilçeye gidenlere de servis verilmesini istiyoruz, değil mi efendim?
Evet tabii doğru.
Evet. Evet muhtarım. Toparlayalım, uzadı.
Şimdi şöyle bir şey var.
Yani bizim burada biliyorsunuz geçimi de sormuyorsunuz. Yani sormanızı isterim. Sonra
Soruyoruz da çok yani evet.
geçimiz burada yani zeytin, narenciye falan biliyorsunuz narenciye yerinden kalkmıyor.
Narenciye. Para etmedi.
Yani insanlar senelerdir perişan.
Para etmedi, evet.
Ne zamandır perişan diyeyim ben size? Ben muhtar olarak 16 senedir, 16 senenin değil 91'den Irak Savaşı'ndan bu yana bu çevremiz hiçbir zaman öğrettiği şeyi satamadı. Irak Savaşı'yla Suriye Savaşı bütün bu bölgemizi etkiledi, bizim etkiledi, çocuklarımızı da etkiledi.
Başladı.
Yani gidin şimdi narencilerin altında yani neredeyse diz boyu şey var, portakal var, yere düşmüş.
Hep dökülmüş. Gördüm. Toplamıyorlar. Başında kalmış. Evet.
Kimse toplamıyor çünkü şeyini çıkaramıyor, masrafını çıkaramıyor.
Gördüm. Bugün çektim muhtarım. Onları çektik. Onları yayınlayacağız.
Evet.
Narenciye yerinde 100 kuruşa satılıyor sayın izleyiciler. Ancak pazarlara bakıyoruz 1 lira, 1,5 lira ya satılıyor. Ancak üreticinin elinde kalmış. Toplatma parasını bile, yani işçinin parasını karşılamıyor. Buradan biz yetkililere de sesleniyoruz. Yani buna bir çözüm bulunmasını istiyor buradaki üreticiler. Evet sayın izleyiciler, bugün Hatay ili Samandağ ilçesi Yaylıca Mahallesi Muhtarı Ali Aslan ile mahalleye dönüşen beldenin ve halkın sorunları hakkında röportaj yaptık. Kendisine muhtarlık süresince başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Hoş geldiniz.